Hamdi geldi. Tek başına. Yanında Korkut yok.
Girsinler içeri, Hamdi'yi indirsinler. Masa da benim olsun. Düşündüğümden kolay oldu bu. Gereksiz büyütmüşler adamları. Siz de gidin.
Tamam abi.
Kaldır lan mabadını benim mekanımdan. Seni buraya kim yolladıysa ölmeye yollamış.
Asıl sen buraya ölümüne geldin.
Aha! Aa!
Kim alacak lan şimdi seni benim elimden?
Dön bir bak etrafına istersen. Görürsün.
Hamdi işi tamam, hallettim.
Aferin. Ama emin ol, kendi gözlerinle gör.
Hallettik diyorsak hallettik. Vaat ettiğiniz tahtı ne zaman alıyorum onu söyleyin siz.
Sen buraya gel, bekliyoruz.
Dur, yapma. Tamam. Lan. Lan. Al. Lan. Lan.
Sefer, Sefer. Sana boyundan büyük işlere burnunu sokma demiştim. Ama artık bu senin için son. Sefer.